Herkese merhabalar. Bugün birazcık kripto piyasalarında göz gezdirmek istedim. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, analizini istediğiniz kripto parayı veya hisse senedini yorum olarak yazmayı lütfen unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Bitcoin ile başlamak istiyorum. Daha önce Bitcoin'in analizini yapıp sayfaya yüklemiştim videosunu. 51.500 ve özellikle 53.500 seviyelerinin geçilmesinin önemli olduğunu, buraların geçilmezse 45.000'lerin, 45.000'lerin de aşağı delinirse desteğin 40.888, 41.000 seviyelerin görülebileceğini söylemiştim. 51.500'leri denedik fakat maalesef başarılı olamadık yukarı geçmeyi. Gördüğünüz gibi. Oradan aşağı 45.500 seviyelerine hala da tutunmayı başarıyor Bitcoin. Umarım artık buralardan bir dönüş alır. Fakat yani şöyle bir görüntü maalesef. Yani acaba bir obo olur mu? Bunu bekleyip göreceğiz. Eğer 45.500 seviyesi tutmazsa aşağıda 40.000 seviyelerini, 40.888 seviyesini mutlaka test edeceğimizi düşünüyorum. Daha önce düşeni kırmıştık. Fakat bir türlü gerekli hamle yapamadık. Yani daha önce de söylemiştim. Gerekli hamlenin yapılabilmesi için öncelikle 51.500, onun üstünde de 53.500 seviyesinin kesinlikle yukarı kırılması çok çok önemli. Bu fiyat 53.500 fiyatlarının altında kaldığı sürece maalesef düzgün bir atak gelmeyecek Bitcoin'den. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben hala da 40.800, 41.000 seviyesinin en azından bir kere test edeceğimizi düşünüyorum. Hala da yani fikrim o yönde. Çünkü 45.500 seviyelerine çok defa test etti. Artık yani hacimli bir geri gelişle muhtemelen bir tur aşağı deneyecektir. Ama dönmezse tekrar fiyatı söylüyorum. 53.500 geçilmediği sürece buralarda oyalanmaya devam ederiz. 53.500 geçilirse daha önceki zirve seviyeleri olan alırsak 59.300, onun da üstünde 64.000'ler ve 69.000'ler seviyesinin mutlaka test edileceğini düşünüyorum. 53.500 geçilirse. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Yani MACD de maalesef artık boyutları çok küçüldü. Yani sat vermek üzere. Yani bir an önce en azından 46.866 üzerine ya da 51.500 üzerine en azından buralara bir atak yapması şart. Takip edeceğiz bakalım. Bugün biraz daha önce bakmadığım coinlere bakmak istedim.
Dogecoin ile devam edelim. Şöyle baktığımızda daha önce maalesef yükselen trendini aşağı kırmış. Daha sonrasında belli bir düşüş sonrasında düşeni de kırmış. Hatta kırdıktan sonra yaklaşık %30'luk bir yükseliş yapmış. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Birazcık düzeltmesini yapmış. Tekrar yukarı dönüyor. Görüntü güzel. Gördüğünüz gibi. Osilatörü destekliyor. Yani de MACD de seviye olarak iyi. Mum çubuklar tekrar büyümeye başlamış, yeşil mum çubuklara. Fakat tekrar güzel bir yükseliş için 35.70 seviyesinin yukarı geçilmesi şart. Eğer burası yukarı geçilmezse aşağı yönlü hareket devam edecektir. Burada da destek seviyemiz 26.11. Bizim için önemli destek seviyeleri. Onun altında 23.74. Buralardan tekrardan tepki alıp yukarıları test edeceğini düşünüyorum. Yani biraz daha buralarda oyalanabiliriz. Eğer 35.70 seviyesi geçilmezse. Eğer geçilirse 35.70 seviyesi öncelikle 38.77, ardından 46.26 ve onun da üstünde daha önceki zirve seviyesi olan 55.09'u mutlaka test edeceğimizi düşünüyorum. Ama tekrar söylediğim gibi 35.70'in yukarı geçilmesi önemli bu seviyelerin görülmesi için. Aşağıda ise 23.74 son sabır sınırımız diyebiliriz. Onun altında düşüşler çok daha fazla sertleşebilir. O yüzden buralardan maliyetlenen arkadaşlar için mutlaka 23.74'ü stop olarak belirlemesini tavsiye ederim. Yani Dogecoin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kozmos'a geçelim. Evet, Kozmos düşeni kırdıktan sonra güzel bir hareket çekmiş. Şöyle de görebiliriz. Hatta çok güzel düşeni kırdıktan sonra bir tur test edip tekrar gitmiş.
Evet, çizimlerini tamamlayayım. Gördüğünüz gibi bir kanal içinde hareketlerine devam ediyor. Muhtemelen bu seviyeler geçilirse bir işaretleyeyim. 44.27 seviyesi geçilirse bu trend üst bandına mutlaka temas edecektir. Onun için 44.27 seviyesi önemli. Ben 44.27 seviyesini tek seferde geçeceğini düşünmüyorum. O yüzden buralarda kar realizasyonu görülebilir. Dikkat etmekte fayda var. Eğer bir satış gelirse 33.24, 32.32 seviyeleri güçlü destek seviyeleri. Buralarda kaldıkça yani buralardan tekrar tepki gelip yukarı gidebileceğini düşünüyorum. Şimdilik görüntü güzel. Fakat MACD burada gördüğünüz gibi artık çok fazla ayrılmaya başlamış. Yani bu ayrılmalarda mutlaka bir düzeltme geliyor. O yüzden tekrar söylediğim gibi 44.27 seviyesi bence önemli bir direnç seviyesi. Yani buraları geçmesi bence kolay olmayacaktır. O yüzden elinde tutan arkadaşlar varsa dikkat etmesini öneririm. En azından maliyetlerini göz önüne alarak. Tekrar geri gelişte 31.96, 31 seviyeleri. Buralar temas ederse bence tekrardan alım için uygun fırsatları verir. Onun dışında genel uzun vade için görüntü yükselen trend çizgisinde hareketlerine devam ettiği sürece yön her zaman yukarı olacak. Yükselen trend çizgisinin aşağı kırılması ise yani bizi direkt önceki dip seviyeler olan 8.57'lere götürme ihtimali yüksek. Yani bu da nereden baksanız ciddi bir kayıp oluyor. O yüzden yükselen trend çizgisine devam etmesini öngörüyorum. Zaten görüntü de güzel. Söylediğim gibi 31.96, 32.38, 33.24 güçlü destek seviyeleri. Buralara gelse bile buralardan tekrar tepki alıp kanalın üst bantlarına deneyeceğini düşünüyorum. Matic Network'e bakalım. Daha önce kendim çizim yapmışım bunda.
Evet, gördüğünüz gibi düşeni kırmış. Tutamamış, geri gelmiş. Tekrar kırmış. Ve nereden baksanız %26, %30'luk bir hareket yapmış. Şimdi bence bir kere daha test etmek için geri geliyor. Yani burada da bir ara destek daha çizebiliriz. Burada 2.21'ler, 2.30-2.21 arası destek seviyeleri olarak takip edebilir. Onun dışında 2.20 seviyesi güçlü destek bölgemiz. Buralardan tepki almasını bekleyebiliriz. Eğer orası da tutmazsa 1.74'ler tekrar karşımıza alım yeri olarak çıkabilir. Yani orada gördüğünüz gibi daha önceki zirve ve dip seviyeleri mevcut. Bu seviyelerin üstünde kaldığı sürece yön her zaman yukarı gözüküyor. Gördüğünüz gibi uyumsuz hala da osilatörlerde yükselişi destekliyor. Şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Fakat MACD sat vermiş. Yani ben en azından 2.20 seviyelerini test edeceğini, ondan sonra yukarı tekrar atak yapacağını düşünüyorum. Eğer yukarı dönerse önünde 22.70 ve üstünde 2.92 seviyelere direnç seviye olarak karşısına çıkacak. Buraların da geçişiyle yeni all time high seviyelerine ulaşması mümkün. BNB'ye geçelim. BNB en sevdiğim coinlerden bir tanesi de BNB. Gördüğünüz gibi yükselen trendinde hareketine devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Şu anda güçlü destek seviyelerinden birine gelmiş. Oradan da nispeten tepki almış. Buraların bu seviyelerde kalıcı olması, aşağı kırılmaması önemli. Gördüğünüz gibi yani bu bölgede diyebiliriz. Ya da 507 ile 501 seviyesi arasında kalıcılık önemli. Buraların üstünde kaldığı sürece yön her zaman yukarı olur. Ama şöyle de bir şey yapabiliriz. Tekrar bir yükseliş denemesi için bu düşenin kırılması şart. O da yaklaşık olarak işte 541 seviyeleri olarak gözümüzü çarpıyor. 541 seviyelerin geçişiyle tekrardan bir yükseliş trendine girebilir.
Takip edeceğiz. Tekrar söylediğim gibi 507-501 arası bizim için önemli destek seviyeleri. Eğer oraları aşağı kırılırsa 450'ye mutlaka 450 seviyesini test eder diye düşünüyorum. Yani şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Pozitif uyumsuzluk da nispeten varsayılabilir baktığınızda. Umarım BNB ilerleyen dönemlerde çok daha güzel olur. Eğer yukarıda kalmaya 541 seviyesini geçmeye başarırsa yukarıda öncelikle 563, arkasından 669 ve daha önceki zirve seviyeleri olan 691 seviyelerini test edecektir. Önemli olan tekrar söylediğim gibi 508 ile 501 arasında kalıcılık sağlanması. Buralarda kaldığı sürece tekrardan yukarı hareketler izleyebiliriz. Cake'e geçelim. Önce bunu çizmişim. Birazcık temizleyeyim. Gördüğünüz cake yükseleni aşağı kırmış. Ciddi bir düşüş yaşamış. Maalesef buradaki güçlü trendini de aşağı kırmış. Tekrar üstüne gelmeyi denemiş fakat başaramamış. Şu an tekrar üstüne geçmeye çalışıyor. Bu da 12.60 seviyesinden geçiyor şu anda. 12.60 seviyesinin tekrar yukarı geçmesi önemli. 12.60 seviyesi yukarı geçilmezse aşağıda çizdiğim 9.60 seviyesini, 68 seviyesini mutlaka deneyecektir. Yani buralar denenirse zaten çok iyi bir alım fırsatı yaratabilir cake. Yani şöyle bir baktığımızda burada ufaktan bir trend oluşturmuş. Yani tekrar söylediğim gibi 12.60 onun üstünde işaretlersek 13.50'lerin geçişiyle tekrardan 17, 16.84, 17.58 seviyesini mutlaka deneyecektir. Ya da 18 seviyesi diyelim düz bir şekilde. 18 seviyesinin denenmesi için öncelikle tekrar söylediğim gibi 12.60, onun üstüne 13.50 seviyesinin geçilmesi önemli. Yani şöyle bir baktığımızda hala da negatif uyumsuzluk devam ediyor gördüğünüz gibi. Maalesef MACD de sat vermek üzere. Yani 11.56 seviyesinin tutması bizim için önemli. Buralar tutmazsa tekrar söyleyeyim 9.68 seviyesini mutlaka test edecektir. Burada bir ikili tepe görüntüsü var. O da işte 11.56 aşağı kırılırsa muhtemelen 9.60 seviyesi, 68 seviyesini bize gösterecektir. Umarım en kısa zamanda 12.60 seviyesini yukarı kırar ve 18'lere güzel bir hareket çekebiliriz. Ya bu da nereden baksanız %40'lık bir kazanç sağlıyor. Bence gayet makul bir kazanç. File geçelim. Bu da maalesef hala düşüşüne devam ediyor. Yani 41 seviyesini kırması hoş olmamış aşağı. 21.19 41 seviyesi arasında muhtemelen gidip gelecek. Şimdilik 21.19 seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Onun dışında tepki hareketleri için 34 seviyesinden de zaten tepki gelmiş. Ama tekrardan bir en azından kısa vadede yükseliş için 41 seviyesinin geçilmesi önemli. Buralar geçilirse en kötü ihtimalle 50 seviyesini test edecektir. O yüzden 41 seviyesinin geçişi önemli. Fakat uzun vade çok yukarıda kalan arkadaşlar için çok düşüş yaşadı maalesef fil. Yani buralardan 235'lerden 195'lerden işte en yukarıda ilk 432'lerden maliyetlenen arkadaşlar mutlaka vardır. Bunlar artık uzun vade oldu maalesef. Uzun vadede iyi bir yükseliş için 71.90 seviyesinin geçişi önemli. 71.90 seviyesi geçilmeden uzun vadede bir şey beklemek çok zor. Yani kısa vade içinde tekrar söylediğim gibi 34 seviyesi aşağı kırılmadıkça 41 seviyesi yukarı geçilirse öncelikle 50.34, onun üstünde de 60'a kadar test etme ihtimali mevcut. Eğer 34 seviyesi aşağı kırılırsa 21.19 güçlü destek bölgemiz. Son olarak Algo Trade'i test edelim.
Hala yükselen trendin hareketi devam ediyor. 1.24 seviyesinden güzel bir tepki almış. Gördüğünüz gibi. Yani çok dik düşmüş ve dik çıkışına devam etmiş. Fakat 1.78 seviyesini yukarı kıramamış. Buranın yukarı geçirmesi önemliydi. Fakat buradan bir kar satışı gelmiş gibi gözüküyor. En azından bugün için. Yani olası bir satışta tekrardan 1.24 seviyelere güçlü destek olarak çıkacak karşımıza. Ama onun öncesinde 1.55 seviyesi de tekrar alım için tepki gelebilecek yerler için uygun fiyatlar diye düşünüyorum. Yani 1.55 tekrar buraya yukarı gidebilir. Eğer ki 1.55 seviyesi tutmazsa bir ikili dip için tekrar aşağı gidebilir. Yani 1.50 1.55 aşağı kırılırsa 1.24 gözükürse bence kesinlikle alım için düşünülmemeli yani. Gayet uygun fiyatlar alım için. Umarım bekleyen arkadaşlar için daha da güzel olur. Fakat tekrar yukarı yön için 1.78 seviyesinin geçişi önemli olduğunu tekrar hatırlatayım. 1.78 yukarı kırılırsa 2.04, onun da üstünde 2.49 seviyeleri mutlaka test edilecektir. Buraların test edilmesi için önemli, tekrar söylüyorum, 1.78 seviyesi geçilmesi şart. Eğer geçilemez, bugünkü satışın devamı gelirse 1.55 seviyelerini takip edeceğiz. Oranın da altında 1.24 seviyeleri zaten güçlü destek seviyelerimiz. Yani burada çok, yani buraya da alabiliriz belki destek olarak. En azından çok kısa vade day traderlar için 1.69 seviyesinden tepki almasını bekleyebiliriz. Fakat yani osilatörler artık çok şiş. Yani muhtemelen bir kar realizasyonu gelmişe benziyor. Bunun da devamı gelecektir diye düşünüyorum ben. O yüzden 1.55'leri takip etmekte fayda var. Bugünkü analizlerimizin de sonuna geldik. Önümüzdeki hafta sizin için umarım mutlu, sağlıklı, bol kazançlı geçer. Tekrardan hatırlatmak isterim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. İncelenmesini istediğiniz hisse senedi veya kripto parayı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.